Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma, yeni videoma ve balkonuma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. En son seradan çektiğim videomu sizler izlediniz. Ve oradan aldığım, evime getirdiğim bitkilerimi bugün de dikeceğiz arkadaşlar. Neler alabildik, neleri kurtarabildik. <laughs> Aynı almıştım iki tanecik. Onlar viyolümden çıkartıldı. Sevgi Hanım satmadı. Şu siboldilerin de böyle anaç bir saksısını almıştım. Hatırlayanınız vardır, izleyeniniz varsa. O da sepetimden çıkartıldı arkadaşlar. Ve şunun anacı yavrularını getirdi bana, anaçlarını aldı. Diğeri de aynıyumlarda daha yeni gelmiş arkadaşlar. O yüzden satamayacağını, çoğalttıktan sonra satabileceğini söyledi. Çok da ısrarcı davranmadım çünkü hani sadece ben değil, diğer arkadaşlar da nasiplenebilsinler diye. Şuradan uyku yoncalarım artık çıkmaya başladı. Dostlar, bizim havalarımız hala daha ısınmış değil. Bir yağmur yağıyor, bir işte güneş açıyor falan. Gün içerisinde öyle bahar tadında günlerimiz geçiyor. Akşamları da buz gibi arkadaşlar. Kış devam ediyor. Geçtiğimiz hafta oysa ki geçtiğimiz hafta derken birkaç hafta öncesinden bahsediyorum. Hava sıcaklığı 30 dereceye ulaşmıştı. Yaz birdenbire geldi zannetmiştik baharı yaşayamadan. Ama 2 haftadır falan tekrar soğuklar geldi arkadaşlar. 4 dereceye kadar düşebiliyor. Eksiler tabii ki de olmuyor da yine de soğuk buz gibi esinti. Bu havalarda da böyle sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar, dikkat etmezsek. Çünkü gün içerisinde güneş çıktığında güneş çok yakıcı oluyor. Ve gece de çok soğuk olduğu için arkadaşlar gece gündüz arasında uçurum oluyor. Yani hava sıcaklığının arasında bir anormal bir şekilde açıklık oluyor. O yüzden bitkilerimiz yine mutsuz olabiliyorlar. Yani her halükarda bunlar mutsuz olacak bir durum bulabiliyorlar kendilerine. Ama havaların böyle serin gitmesiyle birlikte bitkilerimiz çok güzel toparlandı dostlar. Kışın bütün rehavetini üzerlerinden attılar ve güzelliklerini kavuştular, bizlere gösteriyorlar inşallah. Bakın şöyle bir taraftan da büyüyorlar bitkilerimiz arkadaşlar. Şu mesela bronz medalim çok güzel gelişti. Ne yapalım, dikimlerimizi yapalım, ondan sonra balkonu gezelim. Balkonu da gezdirmek istiyorum çünkü uzun zamandır şöyle fıstıklara bakamadık.
Balkonu da gezdirmek istiyorum. Şu tornadomuza bakar mısınız arkadaşlar? Bu işte iki hafta, 3 hafta öncesi falan çok güneş olmuştu, çok sıcak olmuştu ya arkadaşlar. Bu böyle kapanmıştı gibi bir kendini korumaya almıştı. Hatta şöyle yanan yapraklarımız olmuştu. Ama havaların serinlemesiyle tekrar açıldı, saçıldı. Şöyle güzel güzel gelişimine devam ediyor arkadaşlar. Şu yoncalarımı göstereyim. Şöyle minicik minicik bu saksıyı inşallah dolduracaktır. Siz ne yapıyorsunuz böyle? Çıkacak yer kalmadı da üst üste çıkmışlar. Evet. Dikimimizi yapalım arkadaşlar. Daha sonrasında eğer videomuz çok gereksiz uzamazsa balkondaki gelişimlere bakarız. Ama şunu göstermek istiyorum. Gözüm gibi koruduğum bebişim arkadaşlar büyüyor. Bu ne Rose'un, Black Rose'un bebeği. Şöyle yanmasın diye. Çünkü annenin altında kendiliğinden çıkmış bir bebekti. Bu kestikten sonra çıkmadı arkadaşlar. Bu annenin altındaydı bu bebek. Şimdi anneyi alınca o bebek gün yüzüne çıktı ve güneş alışık olmadığı bir durum, yakacaktır diye kürekle onu muhafaza etmeye çalışıyoruz. Ve şuna bakın arkadaşlar, kestikten sonra her yerinden bebişleri geldi ve bebişlerini neredesin göremiyorum, ekran çok parlıyor. Büyüteceğim diye uğraşıyor arkadaşlar. Şu kara şövalyemizi, Black Knight arkadaşlar bu da. Bunu da kesmek istiyorum. Bu çok yaşlı bir bitki. Çok böyle kalın gövdeye sahip. Şöyle göstereyim. Çok kalın gövdeye sahip ve sağlığı bozulduğunu düşünüyorum. Bunu bir türlü böyle coşkulu, mutlu göremiyorum bu bitkimi. Ya benim ortamım bu bitkiye müsait değil ya da bilmiyorum, sağlığı hiç iyi değil. Geldiğinden beri, yani yaklaşık 3-4 senedir bende yine o da. Yani 3-4 senedir bir böyle coşkulu büyüdüğünü göremedim o fıstığımın. Çayından da bir fırt alayım arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar, yaz kapıda, yaz gelecek. Bu saatten sonra saksı değişimi, toprak değişimi yapılır mı? Yapılır. Her mevsimde, konuşamadım da. Her mevsimde ben saksı değişimi yapıyorum. Şunları temizledim arkadaşlar. Ama sizlerle birlikte de nasıl bir dikim yöntemi uyguluyorum bu mevsimlerde, onu da göstereyim istedim. Şimdi arkadaşlar önümüz yaz ve bu bitkilerimiz birazcık zorlanacağı dönemlere girecek. Bizim Türkiye'de de biliyorsunuz ki havaların arası yok. Çok agresif seyrebiliyor hava şartları. Şöyle çok fazla köklerle oynamadan, kökleri yormadan, kırmadan, kök budaması yapmadan ve bakın içinden de salyangoz ölüsü çıktı. Şöyle sirkeliyorum sadece arkadaşlar. Toprağı yumuşattım ve sirkeliyorum. Kökleri kırmıyorum. Kök budaması dediğim gibi yapmayacağım. Şöyle. Evet, onu temizledik. Şimdi bir tane daha göstereyim. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum dostlar. Böyle çok hoşuma gitti. Tırnaklı şöyle. Belki vardır bizde. Belki yoktur. Aldık öyle. Neler aldığımı gösterdim mi? Göstermedim değil mi ben size? Neler aldık? Agova'yı istiyorum. Aynıyumları alamadık dostlar. Aynıyumları satmadı. Ben de çok ısrar etmedim daha doğrusu, herkes yararlansın diye. Onları bıraktık. Şu Siboldi anaç saksımız vardı. Şunu göstereyim ben size. Anlatayım bir taraftan da. Şöyle kökleri, bakın tazecik tazecik kökleri var. Kırmadan şöyle koyuyoruz. Evet. Siboldi anaç saksısı almıştım bir tane. Onu da biyolümden çıkarttılar. Şu panda patisinin anaç saksısı vardı. O da kasamızdan, viyolimizden çıkarıldı. Bu da Siboldi'miz. Yavrularından getireyim sana dedi. Bulabildiğimiz 3 Siboldi saksısıydı arkadaşlar. Üçünü de aldım. Ben de o şekilde böyle dolu dolu bir anaç saksısı yapmak istemiştim ama nasip değilmiş. Nasipten öte köy yoktur derler ya. Aynen öyle. Çok da artık şey yapmayalım. Bunları büyütmeye bakalım. Bunlar bizde daha öncesinde olan türler arkadaşlar. Öldürdüğümüz türler ya da sattığımız türler. Şöyle bakın. Verigata Siboldi'mizde çok güzel. Şu krasulamız hala daha balkonumuzda var arkadaşlar. Saksı içlerinde ya da orada burada Verigata krasulamız. Evet, şöyle çok köklerle oynamayacağız. Yumuşacıkmış, daha yeni dikilmiş galiba. Sadece şöyle sirkelememiz yeterli. Kökleri kırmadan böyle toprağıyla yeni saksısını alacağım arkadaşlar.
Birkaç saksı ayarladım. Ayarlayabildim. Şu da, bunu da göstereyim. Bu da Diamond State Variegata arkadaşlar. Oldukça büyüdü. Küçücük şöyle bir şu saksıdaydı arkadaşlar. Bu saksıdan çıkarttım. Böylece kökleriyle hiç oynamadan, toprağını sirkelemeden arkadaşlar başka saksıya oturtturuvereceğim. Şimdi şunu elimizin altından bir kaldıralım. Benim balkonumda dediğim gibi ekim dikim yapmaya hiç müsait değil arkadaşlar. Ekim dikim yapmayı geçtim. Yani video çekmeyi geçtim. Söyleyemedim de anlatamadım da ne anlatmak istediğimi. Tek başıma ekim dikim yaparken zorlanıyorum. Bir de üstüne video çekiyorum. Daha çok zorlanıyorum. Şimdi nereye ne dikelim? Şuradan da şunun saksısı vardı arkadaşlar. Hatırlayanınız vardır. Onun saksısını bir bulayım ben. Nerelerde acaba? Nereye koymuşuz? Bunu da aynı saksıya almak istiyorum ama kaldırmışım ben o saksıyı. Nereye kaldırdım acaba? Neyse, aradığımda bulunmaz ya. Ya burada, burada, burada. Şöyle onu da alalım. Şimdi dostlar buna neyi alsak, neyi alsak. Siboldilerimizi buna alalım mı? Acaba gelişir, büyür, serpilir mi? Şöyle iki tane saksı daha aldım. Askılı saksılar bu saatten sonra benim işimi görecek en iyi saksılar arkadaşlar. Şu şurada bir dursun. İlk önce şu Diamond State'in başına bir kaza gelmeden elimizin altından onu bir kaldıralım arkadaşlar. Korkuyorum çünkü bu fıstığı üzmek, yormak ya da gelişimini durdurmaktan korkuyorum. Mutlu bitkiyi ellemeyeceksin aslında arkadaşlar. Mutluysa, çünkü o küçük saksıda bu çok mutluydu, çok coşkuluydu. Ellemeyeceksin ama kıyamıyorum. İstiyorum ki daha güzel saksısı olsun, daha güzel gelişimi olsun. Tam gelişim çağında şöyle ferah ferah büyüsün istiyorum. Devrilme. Şöyle bir destekle birlikte şöyle bir kökleri oturtturalım yerine. Daha sonrasında toprak dolduracağız arkadaşlar. Toprağı da güzelmiş, yumuşakmış. Yani kökler rahatmış arkadaşlar. Yumuşacık hemen dağıldı.
Şöyle. Evet. Balkonumuz hiç temiz durmasın. Hiç, hiç temiz durmasın. Atlayıp paklıyoruz gün içerisinde ama sonrasında bir bitkiyle oynayınca gidiyor. Evet. Şöyle toprak alalım. Toprak da aldım seradan. İthal toprak diye bahsetmiştim daha önceki videolarımda arkadaşlar. pH oranı falan her şeyi dengeli ayarlanmış. Hiçbir şey istemeyen, direkt bitkinizi alıp dikebileceğiniz bir toprak. Ama ben yine onun içine ormandan getirdiğim orman altı toprağı koydum arkadaşlar. Çok sevdim ben bu toprağı. Orman altı toprağını yaklaşık 2 yıldır da kullanıyorum. Belki daha fazladır, tam bilmiyorum. Onu geri dönük videolardan bulabiliriz aslında. Şöyle artık bu burada daha güzel, daha geniş geniş büyümeye devam etsin arkadaşlar. Şunu elimizin altından kaldıralım da. Daha sonrasında düşünüyorum neyi nasıl yapabilirim diye arkadaşlar. Buna şu panda patilerini koyalım. Kirletmeden şöyle. Saksım az var. Aslında tesbihler de dikilmesi lazım arkadaşlar. Tesbihler kaldılar öyle. O tesbihlere de büyük bir saksı, askılı saksı bulmam gerekiyor. Bulamadım. Açıkçası koşuşturma, hengame çok da arayamadım. Ay. Çok da arayamadım ama bir üzerine düşüp de bulmam gerekiyor. Tesbihleri de dikmem gerekiyor en kısa sürede. Evet, bunu da askılı saksımıza koyduk. Asacağız. Bu saatten sonra benim balkonumda arkadaşlar kullanabileceğim tek saksı diyebilirim. Bu büyük saksıya da siboldileri bunu alsam, siboldiler için büyük bir saksı ama ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Siboldileri dikeceğim arkadaşlar. Böyle oradaki gibi dolu dolu bir siboldi saksım olsun istiyorum ben de. Şöyle kessek mi ki siboldilerden de? Evet. Şöyle koyalım. Daha sonrasında Şunu da şöyle alalım. Öyle bir şey yaptım ki bir an videoda olduğumu unuttum arkadaşlar. Öyle bir odaklanmışım ki dikime. <laughs> Kal geldi o yüzden. Şunu da inşallah bizim de oradaki gibi böyle dolu dolu bir saksımız olur arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. <laughs> Öyle. Siboldilerin hepsini sattıktan sonra da böyle bir önüme geçip de düşüp de alamadım yani. Kessem mi ki? Yok ya, onlar zaten daha yeni yeni uyanmaya başladılar. İnşallah yoğun bir şekilde bu saksıyı doldurur arkadaşlar. Daha sonrasında şununla da şu fıstığımızın saksısı arkadaşlar. Bunu öldürdük. Yavruları daha ölmedi. <laughs> Yavruları hayatta. Yavrularından aslında yolumuza devam edebilirdik ama ben bulmuşken niye almayayım dedim yani. Şöyle kökler taze taze şöyle. Çok güzel kökleri var. Hiç kökleriyle oynamadan ama olmadı arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye. Şöyle birazcık toprağını boşaltalım. <laughs> Bunda da kil bilyesi falan varmış. Evet. Yavru çıktı içinden. Kökte yavru varmış demek ki, daha gün yüzüne çıkamayan. Bakın. Gün yüzüne çıkamayan yavru varmış dostlar. Bu bile hayatına devam edebilir. Onu bile bir köşeye koysak. Şöyle oturtturalım. Evet. Tek elle biraz zor oluyor. Çok iç açıcı bir video olmuyor. Yani nasıl diyeyim, keyifli olmuyor. Bana göre öyle. Allah razı olsun. Hani güzel yorumlar yapıyorsunuz. İşte çok güzel oldular falan diye de ben biliyorum <laughs> arkadaşlar nasıl olduğunu. Bu ortamda bu video birazcık zor. Bunlar nedir? Bunlar nedir? Bir şey çıktı toprağın içinden arkadaşlar. Bunlar benim herhalde orman toprağında çıkan şeyler. Ne biliyor musunuz? Kozalakların çimlenmiş hali. Evet. Bu da böyle olsun. Bunun üzerine toprak ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi bunları da saksı içlerine yerleştireceğiz arkadaşlar. İlk önce şu estrellalarımızı bir alalım. Şu saksımızda çok güzel estrellalarımız vardı arkadaşlar. Gözüm hala daha o görüntüyü arıyor benim. Ve Yine bu saksıyı o coşkuyu getirmek istiyorum ben. Şöyle toprağım nasıl kurumuş bakar mısınız dostlar? Evet, bunlar da bakın ölenlerin, donanların kökleri. Şöyle bir yuva açalım. Nereye koyduk bitkimizi? <laughs> Şöyle koyalım arkadaşlar. Köklerimiz dışarıda kalmasın. Bizim için önemli olan şey kökleri kırmamak, dışarıda bırakmamak. Ya güneş almasa bile arkadaşlar dışarıda kalan kökler havayla temas ettiğinde bile bozulabiliyor kökler. Yani öyle söyleyeyim. Şunları da alalım. Bunları da yine oraya oraya yerleştireceğiz dostlar. Aslında bir iki yaprak alsaydım iyi olacaktı ama yaprak da almak aklıma gelmedi. Alırız. Şöyle köklerimizi içeriye alalım. Seni de nereye? Şuraya. Üçünü ayırmadan. Şöyle yine saksılarımız o coşkuyu görsünler. Bize de göstersinler dostlar. Şu fıstığımızı alalım. Bir saniye. Bunları şuna alalım arkadaşlar. Evet. Dur şöyle. Sen gel. Gel git yapmayalım. Bunu alalım. Gidelim. Saksı içlerinde yerler bulalım arkadaşlar. Şöyle. Şunu da alalım. Bu aynı yumumuzu nereye diksek ki? Aynı yum öyle her yere dikilmez dostlar. Evet, şu krasulalarımızı da bir yere dikeceğiz ama bunları da öyle saksı içine falan dikmek istemiyorum. Aslında şuna bu krasulayı hemen dikelim arkadaşlar. Bunlar bir arada dursunlar. Şöyle şuradan şu pıtırcığımızı alalım. Her yere pıtırcık ektik. Şimdi arınamıyoruz arkadaşlar. Göstermiyorum değil mi size de? Dediğim gibi bazen videoda olduğumu unutuyorum. Öyle dikime odaklanıyorum ki. Sen de gel. Evet. Sulamayla birlikte bunlar stahliyi de çıkarttık yerinden. Yerinden ettik stahliyi de. Şunu da alalım. Evet. Bu burada.
Hayatına devam etsin. Güzelleşsin. Gözümüzü gönlümüzü doyursun. Stahliyi de şöyle dikiverelim yanına. Evet. Şimdi kendi kendimiz kaldı. Onu da şurada bakın arkadaşlar, boşluk. Şöyle baktığımızda boşluk. Yakına geldiğimizde bir sürü bebiş var. O yüzden oraları dolduramıyorum. Aslında şu kendi kendimizi de oraya alabiliriz. Alsak iyi olur. Şöyle bebişler bebişler. Ay pardon, saçım mı gelmiş kameranın önüne? <laughs> Videoda görüyorum ben de arkadaşlar. Ha diyorum, Deniz saçın gelmiş. Çünkü ben kameraya bakarak, videoya bakarak yapmıyorum. Direkt bitkilerime bakıyorum. Yoksa tersim dönüyor arkadaşlar. Yapamıyorum yani. Şunları da alalım. Şu fıstıkımızı şöyle buraya alalım. Alamayalım. Evet. Evet. Hem renk vermedim saksıya. Bence güzel oldu, renk verdi. Ne kaldı geriye? Şunları da illaki bir yerlere sıkıştırırız. Evet. Şu saksımızda yerimiz var. Şunu şu kısmı alabilir. Anam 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 anam. İşte böyle uçuyordu. Zaten kız kendine gelmeye çalışıyor. Onu da keselim. Bak unutmuştum. Onu da keseceğim arkadaşlar. O fıstığımızı da gençleştireceğiz. Şöyle bacağına da destek vereyim. Saksı hareket etti, korktum. Şöyle, evet. O da oraya oldu. Şu kaktüsler. Kaktüsler, kaktüsler. Kaktüsler şu saksıya. Evet. Şurada yer var mı? Aslında var ama ulaşamadığım yerlerde, bölgelerde. Şurada şunu alalım. Köklenecek misin sen de? Köklen bir an önce. Aldık. Şöyle yumuşattık. Bunu buraya. Evet, hepsini salladım ha. Hepsini yerinden oynattım. Şöyle. <laughs> Evet, tomurcuklar geliyor bakın. Kaktüslerin tepelerinde tomurcuklar var. Bundan da tomurcuklar geliyor şuralardan bakın. Çiçek muhtemelen. Diğerini nereye alabiliriz?
Seni çiçektesin ama birazcık şöyle kaydıracağım. İşte. <laughs> Yapmasak daha iyi ama çiçekte bitki. Şöyle. Şu kristat kaktüs de ne güzel renklenmiş arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Şöyle dikelim. Evet. Bakar mısınız nasıl güzel pembiş pembiş olmuş. Şu kısım özellikle. Telefonun ekranı parladığı için tam net göremiyorum. Gösterebildim mi size ama. Evet, bir saniye dostlar. Hurdacı geçiyordu, çok gürültü yapacağı için kapatmak istedim. Şu ayniyumumuz kaldı sadece dostlar. O ayniyumu da gözüme bir yer çarpsın diye bakınıyorum ama şuradan başka bir yer gelmedi gözüme. O da ayniyum saksısı ama böyle istiyorum ki hepsi tek tek olsun ama bu balkonda nasıl olacak? Olmaz tabii ki de. Rabbim bize de şöyle bahçeli bir ev nasip ederse, bahçe nasip ederse, sera nasip ederse o zaman o isteklerimizi yerine getiririz. İsteyen, gönlünde olan herkese Rabbim versin arkadaşlar. Evet. Bakın benim minnoşlarım da çiçek açacakmış. Şu da taç şeklinde doldurmuş tomurcuğu. Şuradan da bir tomurcuk geliyor. Daha sonrasında bir yerde daha görüyor. Evet, şurada. Bir yerde daha görüyor. Şimdi netledi. Oradan da bir tomurcuk geliyor. Bebişlerimiz de geliyor. Şunlar da bebiş arkadaşlar. Çiçek değil bakın. Çiçekler böyle tüylü tüylü geliyor. Bu dikenli dikenli olarak gelen tomurcuklar da bebiş. Arkadaşlar bir de bu hafta toz yağmaya başladı. Sarı sarı. Bakın şöyle göstereyim. Şu sarı tozlar. Yine birazcık bitkilerimizin üzerinde dursun durmasın muallakta kaldım. Saksılarım ıslaktı. Nasıl diyeyim, yeni sulamıştım. Tam kurumadılar. Nemli. Islak demeyeyim de. Nemli. İyice bir kurusunlar. O tozları dışarıya atmadan saksının içine içine bitkilerimi yıkayarak temizleyeceğim. O sarı tozlar arkadaşlar eskilerin çiftçileri çok faydalı olduğunu söylüyorlar tarımda. Yani bizim bitkilerimize de faydası olabilir. Ben geçen sene de yapmıştım. Fark edemedim hani Şöyle. İyi geldi mi gelmedi mi? Pırıl pırıl, tertemiz, hiçbir sorunu, sıkıntısı yok. Fakat bu fıstığım arkadaşlar yumuşacık, büzüş büzüş. Ütüleyesim geliyor yani her gördüğümde. Kökleri de yeni taze kökler arkadaşlar. Kökleri de iyi. Şu çiçek saplarını kesmiştim. Oraya saplamıştım. Bakın çiçek sapından da geliyor. Bir tane bebiş. Şunu şöyle şuraya batıralım. Bu da kurusun arkadaşlar. Nazlı birazcık, direkt dikmeyeceğim. Normalde direkt kestiğim zaman topraklarıma güvendiğim için arkadaşlar dikimlerini yapıyorum. Yani batırıveriyorum olduğu yere ama bunun birkaç gün yarısı kurusun diye bekleyeceğim. Sen niye böylesin yani? Niye mutlu olmuyorsun? Şu çiçek saplarını da kopartırız. Evet, takınca takıyor yani. Mutlu olmayacağım dediyse mutlu olmayacak. Şimdi bunları da asacağız arkadaşlar. Şöyle şuralara yer bulup asacağız. Evet arkadaşlar, balkonu gezmek için böyle bir vaktimiz yok gibi düşünüyorum. Bence burada videomuzu sonlandıralım ki sıkıcı olmasın. Bir sonraki videoda balkon gezintisi yaparız. Şöyle de göstereyim. Şu da böyle hafif böyle kızarmaya başladı arkadaşlar. Noble aynıyor. Renklenmeye başladı. Balkonumuzu gezeriz. Fıstıklarımıza bir bakarız. Keyifler nasıl? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.